Bugün Austin'deki otelden çıkıyoruz. Hedefimiz San Antonio. Şimdi Pilot diye bir benzin istasyonuna geldik. Bu çok fazla yok her yerde. Genelde otoyollar üzerinde oluyor. Burada da Regular seksen yedi oktan üç yetmiş üçmüş. Buradan depoyu fullleyeceğiz. on üç nokta bir galon almışız. Yaklaşık elli iki litre kırk dokuz dolar tutmuş. Burada McDonald's da var Pilot'ın içerisinde. Kendi kahveleri de olması lazım. Sandviç falan filan da yapıyorlar. Bir bakalım neler var. Kahve içmem lazım. İçerisi bayağı büyük. Şurada McDonald's var ama bunların kendi kahveleri var. Onlardan alıyorum ben genelde. Böyle bayağı her şey var. Elektronik cihazlar falan filan. Büyük yani. İçecek bölümü burası. Bu sadece buzdolabının üçte biri. Şurada da var. Şurada da içecekler var. Bin bir türlü içecek. Bira falan filan da satıyorlar bunlar. Kahve çeşitleri bunlar. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit kahveler var, içecekler var. Bunlar sadece yarısı. Hepsini gösteremiyorum. Şuradan taze taze çekirdeklerini öğütüp kahve de yapabiliyorsunuz. Burası aslında kamyoncuların durağı. Kamyoncular çok uğruyor buraya. Burada duş falan da alıyorlar. Şimdi şuradan pizza alacağız. Large pizza on bir dolarmış. Üstüne koyduğunuz her topping içinde yaklaşık iki dolar veriyorsunuz. İşte topping olarak istediğinizi seçebilirsiniz. Mushroom, chicken, pineapple. Burada pineapple'lı pizza da oluyor. Ya da işte salam, sosis, o tarz şeyler de seçilebiliyor. Pizzamızı aldık şu şekilde on altı inç. Sadece üzerine peynir ve tavuk koydurdum. Bir de böyle parmesan peyniri aldım üstüne ekmek için. Otele dün akşam geldik. Çok yorgun olduğum için bir şey yapamadım. Hemen uyudum. O yüzden oteli de çekmedim. Şimdi San Antonio şehir merkezine gidiyoruz. Harika bir şehir. Geçerken gördüm, yemek falan yedim. Böyle bildiğiniz Amerikan şehirlerine benzemiyor. Daha çok İspanyol şehirlerine benziyor. Şimdi gidelim. Çekecek, gezecek çok yerler var. Arabamızı park ettik. Bugün pazar olduğu için herhangi bir ücret ödememize gerek yok. Sadece pazartesiden cumartesiye kadar sekiz ile altı arasında saati bir seksenmiş. Sokağa park ettik. Come here squirrel. Deniz is waiting for you.
Leafleri yedi indi. Hadi gidelim. Yürü.
Şu anda San Antonio River Walk'tayız. Yani burada ufak bir nehir var. Sanırım yapay bir nehir. Burada tekneleri yüzdürüyorlar. İnsanlar geziyor. Şuradaki kafelerde oturuyorlar. Önce burayı gezelim dedik. Ondan sonra buranın tarihi yerleri var. Oralara gideceğiz. Alamo Kalesi var, en meşhur. Oraya gideceğiz. Şöyle harita üzerinden de göstereyim. River ta şuradan başlıyor. Daha öncesi de var tabii. Hani burada en güzel aktivitelerden birisi bu river kenarında, nehir kenarında yürümek. Gördüğünüz gibi hem gölge, sıcaktan korunuyorsunuz, hem de suyun verdiği bir serinlik var. İçerisinde ördekler var. Bir de böyle nostaljik oluyor biraz da. Şimdi bir tekne daha geliyor. Ona da bakalım.
Look at duckies and baby duckies.
Baby ducky is coming. Come here. Şuraya gidelim. Gel. Gel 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 gel. Oy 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 oy. Oh, boat is coming. Aynı zamanda adam giderken anlatıyor nerede ne var. Her yerde olduğu gibi. Tabi burada Chicago gibi büyük bir nehir yok. Chicago tamamen bambaşka bir yer, bambaşka bir şehir. Ama burası da hoş. Nehrin derinliği de çok fazla yok zaten. Tahminen iki metre, iki buçuk metre, bilemediniz üç metre.
We are coming.
Ha, burada alışveriş merkezi gibi yerler de varmış. Şöyle yürüyelim. Let's go to River Walk.
Ice cream, ice cream time.
Ice cream time? No, it's not ice cream time. We are walking.
Ice cream satmıyor bak. O başka bir şey.
We are walking, Deniz.
No, we are not walking.
We are walking.
No, we
Yes, yes, we are walking.
are not walking.
We are walking. We are walking. Biz de diyoruz şehrin üstünde niye kimse yok diye. Meğersem herkes nehrin kenarına gelmiş. Buralarda takılıyor. Caddenin üzerinden burayı çok iyi göremiyorsunuz. Bir kat aşağıda kalıyor. Meğersem herkes buradaymış diyoruz. Bu şehrin insanları nerede? Buradaymış. Çünkü Texas'ın en büyük ikinci kenti burası. Houston'dan sonra. Bundan sonra da San Antonio'dan sonra da Dallas geliyor. Dallas'tan sonra da Austin geliyor.
No, Daddy, I want ice cream time. Ice cream.
Biraz gezelim alırız.
No.
Bu ağırlaştı ya, eskisi gibi değil.
Ya ben bir de onu sürekli taşıyorum ya. Oradaki
Buradakiler huni geçiriyorlar, geçirmişler kafalarına. Üstünde de bir şeyler yazıyor. Ama niye böyle bir şey yapıyorlar anlamadım. Oh, duckies over there. Little duckies, you see? Okay.
Where's Mama Dog?
Let's keep going. Mama ducky.
Mommy, Mama Ducky's gone.
Mama ducky gone.
Evet annem bak.
Mama Ducky, Mama Ducky, Mommy. Mama Ducky, Mom.
Ördekler bayağı var orada.
Mommy Ducky, Mommy Ducky, Mommy.
Ya dikkat etmezsen şuradan aşağı direkt uçabilirsin. Uçunca da yani iki metre falan bir su derinliği var. Çocuklar için bence çok tehlikeli. Yaşlılar için de öyle. Sonuçta her zaman dikkatli olamazsın yani. Bir de zaten insanlar burada yarı sarhoş.
Oh,
Genellikle turistler var. O gezmenin verdiği rahatlıkla dikkatini de alabilir çok rahatlıkla. Şu otobüslerle geliyor millet. Burada çok fazla otel var şehir merkezinde. Zaten yerli halk da şehir merkezinde oturmuyor çok fazla.
one cup up.
Lollipop. Alamo Kalesi yukarıda bir yerde. Bu nehir kenarında değil.
Wait.
Burada çok fazla da evsiz var. Hava da sıcak. Evsizler burayı çok tercih ediyor. Ha bak, buraya bariyer yapmışlar. Çok fazla ışık olmadığı için burada insanlar düşebiliyor.
Here I am.
Kalabalığa bak ya. Millet burada takılıyormuş, haberimiz yok. Ha, buradan köprü geçeceğiz mi? Ha, böyle de devam ediyor değil mi?
Bence köprüden geçip geri aşağı ineceğiz.
Köprüden geçelim. Oh my god, duckies are cleaning.
That is all clean.
Cleaning up, yes.
Not cleaning up.
What are they doing?
They are shaking.
Okay, shaking.
They are shaking, Dad.
Teknenin yolcusu az. Dört kişi. Deniz de böyle benim tepemde bu şekilde seyahat ediyor. Yürümeyi sevmiyor hanımefendi. La Villita diye bir yer. Bakalım nasıl bir şey. Yemek yeme yeri gibi bir yer. Restoran ve kafe gibi bir şeyler var. Kızım tamam, ben artık dayanamıyorum.
Sana bir saat bile dayanamadı. Bir saat bile olmadı ya.
Ne diyor? bin dokuz yüz on yedi. Evet, bin dokuz yüz on, yok, bin sekiz yüz otuz beşte yapılmış.
İnci
Texas Historic Landmark. Yani Texas'ın tarihi landmark'ı. Amerika'nın en tarihi yerleri böyle genelde iki yüz senelik falan oluyor. iki yüz senelik yerlere çok tarihi diye bakıyorlar. Türkiye'de iki yüz senelik camiler falan sıradan, yani çok normal camiler. Buradan da nehrin görünümü bu şekilde.
Orada da şelale var. Arkadan bir tane daha geliyor. İlerleyelim bari.
Hadi bakalım.
Two boats coming here. Two boats. One is blue, another one is orange.
Bay bay yap Deniz.
Bu özel herhalde. Özel bir bot. Yemek yiyorlar.
Ha, bazıları yemekli onların.
Ya ailesi için kiralamış. Artık herhalde üç dört aile falan var orada.
İnekleri çekelim. Katır.
Oh, what's this? Oh my God. Three cows and one horse and one cowboy.
The one.
Ha bak burada da peli şeyler var. Blue heron'lar.
Oh, heron.
Şey neydi?
Heron değil mi bu?
Mavi balıkçıl kuşu. Adı neydi ki bunun Türkçesi?
Heron diyorlar herhalde. Bak, heron pair.
Tamam.
Heron pair yazıyor.
Çifti.
Kızlar tam maloski ya.
Al şunu. Al. Al Deniz sen bir yanına gel artık. Baban çeksin.
Burada çok güzel bir heykel var. üç tane öküz ve onları zapt etmeye çalışan bir kovboy var atının üstünde. iki bin on dörtte yapılmış, bronzmuş bu heykel. Evet, böyle geziyor millet işte. Fiyatlarını bilmiyorum, bir bakayım. Eğer güzelse biz de gezeriz. Yani ucuzsa, çok pahalı değilse. İki heron kuşu. Nehrin hemen kenarında bir heykel müzesi var. Bahçesini hemen gezip çıkacağım. Normalde içeriye giriş ücretli ama içeriye girmeyeceğim ben. Şöyle hemen bahçeyi kısaca çekip çıkayım. Wow, şu çok güzelmiş. Üç boyutlu bir heykel, bir tablo daha doğrusu. Harika olmuş ama. Yine Texas temalı. Süper olmuş. Tam bir batı kuşağı tablosu olmuş diyebilirim. Buranın hayvanlarından birisi olabilir bu. Bir çeşit vaşak herhalde. Kızılderililer yine bizonları kovalarken Texas'ın vazgeçilmezi kovboy amca. Bu da keman çalan bir kovboy. Köpeği de onu dinliyor yanı başında. Kızılderililer, Buffalo Dance demişler bu tablonun adına. Burada daha çok Kızılderili temalı heykeller var. Şurada kartal, Amerika'nın simgesi. Çölde bol bol bulunan bir çıngıraklı yılan. Şuradaki de hemen Yiglo mu diyorlardı, öyle bir ismi vardı. Bir çeşit kertenkele. Texas öküzleri. Evet, bahçe bu şekilde, çok da fazla gezmek istemiyorum. Şimdi dışarıya çıkalım, nehir kenarında yürümeye devam. Şöyle bir kat yukarıya çıktık. Nehri bir de yukarıdan görelim dedik. Karşı tarafta hep kafeler var. Daha çok şu ileride yoğunlaşmış herkes. Biz de oraya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz botlar buradan kalkıyormuş. Hemen bilet gişesi de burada. Yetişkinler on üç elli, çocuklar yedi buçuk. Eğer zaman kalırsa gezeriz bununla da. Güzel bir tecrübe olur diye düşünüyorum.
Amcalar burada çalıyormuş. Karşıda da var bir grup. Kuş da gaza geldi.
Vak vak vak. Kuvak vak vak kuvak vak vak. Aa, duş alıyor bak, gördün mü? Oh my god. Kuvak vak vak vak. Gördün mü? Banyo yaptı. Banyo yaptı bak. Orada.
Aa, Hard Rock Cafe varmış. Oradan kahve alalım olmadı.
Hard Rock Cafe. Burada bir tane alışveriş merkezi gibi bir şey vardı.
Aa, o geçtik.
Onun içine mi girsek? Serin serin.
Girelim. Geri gel o zaman.
Nerede o?
Biraz daha arada.
Nehir kenarında yaklaşık bir saatlik bir yürüyüşten sonra geldik. Buzlu kahvemizi içiyoruz. Kahvenin neredeyse yüzde yetmişi buz. Geriye kalan yüzde otuzuna da kahve doldurmuşlar. Tebrik ediyorum yani. Bunu yapan da Starbucks. Burada kahve içtiğimiz, yani bu Starbucks'ın içinde olduğu binanın hemen bahçesinde, daha doğrusu içinde bir havuz var. Buradaki havuzun suyu da nehre karışıyor. Çok güzel bir düşünce olmuş bence. Bir de şurada köprü var. O daha önce bazı şehirlerde çektiğimiz köprülerden, üzerinde o kilitlerden var. Asma kilitlerden, o yeni evlenen çiftlerin astığı kilitler. İşte boşanmayı zorlaştırmak için asıyorlar. İsteyen herkes buraya girip burayı seyredebiliyor. Hemen şu ön tarafında da kafeler var. Alt tarafta da var. Burası olduğu gibi eğlence yeri. Yani millet herhalde gece yarılarına kadar burada kafayı çekiyor, dağıtıyor.
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all